Evet, 250 bin YTL'lik soruyu soruyorum Recep Bey'e. Hangisi balonun mucididir? A. Wright kardeşler, B. Montgolfier kardeşler, C. Karamazov kardeşler, D. Uygur kardeşler. Bir fikriniz var mı sorunun?
Böyle soru mu olur lan?
Niye Recep Bey?
Böyle saçma soru olmaz.
Gayet güzel soru.
Kim hazırlıyor bu soruları?
Soru hazırlayan bir ekibimiz var. Onlar hazırladılar.
Çek elini. Ben o ekibin... Böyle soru mu olur?
Seyircilerden rica ediyorum, lütfen gülmeyiniz.
Böyle soru mu olur? Bu ne rezalet? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Eğer soruyu beğenmediyseniz buyurun çekinizi alın.
Tribini... Agresifi, kompleksliği, çek elini. Çek lan elini. Jokerim var mı benim?
Maalesef jokeriniz kalmadı.
Neden?
Çünkü hepsini harcadınız.
Bir tane daha ver.
Ben böyle bir şey yapamıyorum.
Yaptın 3 kere.
Onu reji ekibimiz onayladı. Çünkü telefon konuşması,
Senin o reji ekibinin... Açık konuşuyorum.
ama çok ayıp ediyorsunuz Recep Bey.
Konuşma lan.
Bu kadar iyi bir yarışma çık.
Sus! Konuşma lan! Cevabımı vermek isterim.
Buyurun cevabınız.
Şimdi Wright kardeşler yakın geliyor. Uygur kardeşler. Onlar da iyi kardeşler. Biri sürekli renkli giyinir, diğeri zıplar. İlginç iki insan. Ancak balon bulmayı yapacaklarını düşünmedim. O yüzden B. Montgolfier kardeşler.
Emin misiniz peki Montgolfier kardeşler için?
Eminim.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Evet, Recep Bey Montgolfier kardeşler dedi 250 bin YTL için. Bakalım B. Montgolfier kardeşler doğru cevap mıymış? Maalesef doğru cevap değil Recep Bey. Yarışmadan elendiniz. Doğru cevap Uygur kardeşler.
Konuşma lan! Sen Hayır be sus!
Buraya kadar gerçekten çok iyi yarıştınız ama...
Konuşma lan! Sen ne dedin demin, yarışmadan mı elendin dedin?
Evet,
Sen beni yarışmadan eleyebileceğini mi düşünüyorsun?
tabii bir 16.000 YTL alıyorsunuz.
Sen kimsin lan? He?
Yarışmanın sunucusuyum.
Dıbık, kimsin sen?
Lütfen kaybettiğiniz için bu şekilde davranmayın.
Soru yanlış. Bu soru yanlış. Bu soru yanlış. Bu soru yanlış.
Yanlış olması mümkün değil Recep Bey.
Buradan söylüyorum, bu soru yanlış.
Bilgisayar yanlış yapmıyor.
Yapar, bilgisayarda yapar. İnsan yönetmiyor mu bilgisayarı?
Recep Bey imkansız.
Bu soru yanlış. Peki bu soru yanlış ise
Ne isterseniz yapacağım.
Ne istesem yapacağım.
Soralım bakalım.
Ne istesem yapacaksın ama tehlikeli şeyler isterim.
Yani yanlış olması mümkün değil Recep Bey.
Heyecan ararım.
Siz elendiğiniz için gurur meselesi yapıyorsunuz.
Hayatta heyecan ararım. Emin misin? Emin misin? Emin misin?
Eminim tabii.
Son kararın mı?
Son kararım.
Yanlış olması mümkün değil mi?
Mümkün değil.
Giriyor musun iddiaya?
Giriyorum, her türlü iddiaya giriyorum.
Gir bakalım benimle iddiaya.
Buyurun.
Ne istesem yapacağım.
Tabii ne isterseniz yapacağım.
Bir daha sor bakalım bunu bilgisayara sen.
Tamam, bir daha soruyorum.
Sor bakalım.
Hangisi balonun mucididir? A. Wright kardeşler.
Ben Montgolfier dedim.
B. Siz Montgolfier dediniz.
Evet.
B. Montgolfier kardeşler. C. Karamazov kardeşler. D. Uygur kardeşler. Evet, bilgisayar tekrar doğru cevabı yollasın lütfen.
Yollasın.
Reji ekibimizden rica ediyoruz.
Ama benim asabımı bozmadan.
Aynı cevap çıkacak Recep Bey.
Bakalım.
Bakalım.
Ne oldu lan?
Evet. Nasıl böyle bir şey olabiliyor arkadaşlar? Bana bir şaka yaptılar herhalde. Yani size bir şaka yaptılar. Ben de şakanın bir parçası oldum.
Ne oldu lan Konan?
Gerçekten haberim yoktu.
Ne oldu? Konan.
Evet, 250 bin YTL kazandı Recep Bey, alkışlıyorum. Ben de alkışlıyorum. Bravo. Sanırım sizin de şakacı olduğunuzu düşünerek
Sen şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, konuşma lan. Sen şimdi bırak 250 bin YTL'yi. Benim için daha büyük kazançlar var.
250 bin YTL.
250 bini bırak. İddiaya girmiştik seninle.
<laughs> Onun program bitiminde ben ne isterseniz yapacağım, evet.
Hayır. Konuşma lan.
Söz verdim.
Konuşma lan. Lan. İddiayı ben kazandım. Adam ol.
Ne isterseniz yapacağım. Söz verdim.
Soyun bakalım.
Burada mı?
Soyun lan.
Olur mu Recep Bey?
Lan soyun.
Burada 70 milyon izliyor ama.
Konuşma lan. Kalk soyun. Adamın asabını bozma.
Evet, verdiğim sözü tutmak zorundayım.
Tutacaksın tabii, bir alkış alalım. Hadi bakalım bak. Bak bak.
Recep Bey eminim.
Salih abi. Salih abi. Bunun altına şey koysana. Çing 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 çing.
Recep Bey lütfen.
Kiraz. Çing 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 çing.
Hayır arkadaşlar, öyle bir şeye gerek yok. Ben verdiğim sözü tutuyorum burada.
Avokado. Çing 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 çing.
Çok ciddi bir müzik koyun.
Ananas. Bunu koysana. Bir izlediğimiz program var diye hep akşamları onu koy. Oo. Aman iyi.
Kravatımı takabilir miyim lütfen?
Kravatı tak. Daha seksi olun. Tak kravatı.
Evet, sıradaki sorumuz gelsin lütfen.
Haberleri sundu, sunucu da oldu, sitcomla da vurdu. Sunucu Konan, sunucu Konan. Uuu, uuu. Haberleri sundu, anchorman de oldu, sitcomla da vurdu. Sunucu Konan, sunucu Konan. Uuu.
Ana da doğdu, hemen de oldu, sitcomlanda vurdu, sunucu konan, sunucu konan.
Recep Bey buyurun yerinize oturursanız yarışmamıza devam ediyoruz. Sandı.
Konuşma lan.
Ve sıradaki sorumuz 500 bin YTL değerinde, ilk defa soracağız bu soruyu. Bakalım büyük ödülü.
Agresifim, kompleksliyim. Beni sinirlendirme.
Sorumuz geliyor. Homeros'un bin Pınar İda diye bahsettiği her mevsim yağmur yağan dağımız hangisidir? A. Ilgaz Dağı, B. Kaz Dağı, C. Nemrut Dağı, D. Ağrı Dağı.
Kaz Dağı.
Evet, Kaz Dağı cevabından emin misiniz?
Eminim.
Son kararınız mı?
Son karar.
Tamam, bakalım Kaz Dağı doğru muymuş? Evet, Kaz Dağı doğru, 500 bin YTL. Buyurun 500 bin YTL.
Bu ne?
Büyük ödül 500 bin YTL'yi aldınız Recep Bey.
Bu halde alamam senden bunu. Sen bu haldeyken...
Tamam, ben üstümü giyineyim o zaman, artık yeterli.
Ay ben, hayır hayır, benim istediğimi yapacağım.
Ben istediğinizi yaptım Recep Bey.
Kusura bakma, ben çocuklarıma çıplak bir sunucudan 500 bin YTL aldım diyemem.
O zaman giyinin.
Ayrıca
O zaman izin verirseniz
siz konuşma lan. Konuşma. Ayrıca şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ben senin gibi para göz değilim. Ben paraya tamah eden biri değilim.
ben de para göz değilimdir Recep.
Ben kendimi sınamak için buraya gelmiştim. Kendimi test etmem gerektiğini düşünüyorum.
Ve gerçekten çok başarılı oldunuz.
Sana mı soracağım lan, konuşma. Bütün aptal saptal sorunlarınıza rağmen hiç yılmadan bütün bu başarıları kazandım. Şimdi de 500 bin YTL istemiyorum.
Ama ben bunu vermek mecburiyetindeyim. Siz nasıl arzu ederseniz o şekilde değerlendirirsiniz.
Almıyorum lan. Almıyorum. Almıyorum lan. Almıyorum. Almıyorum.
O zaman Recep Bey, niye katıldınız yarışmamıza? Yarışmamızın ismi Kim 500 bin istemez ki?
Ben istemem. Ben istemem. Sen bana bir tane... Sen bana...
Bence siz yine de
Sen buradaki herkese birer tane bira söyle yeter.
onunla istediğiniz
Çimlere basma konan, çimleri eziyorsun.
giyinebilir.
Kusura bakma konan, eziyorsun. Çimlere basma konan, çimleri eziyorsun.